Merhaba arkadaşlar. Türk Düşünce Tarihi programımıza Erken Cumhuriyet dönemi düşüncesinde ana eğilimler, temel akımlar ve portreler bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde Cumhuriyet dönemine etkide bulunan tarihsel ve siyasal arka plandan, erken Cumhuriyet döneminden ve son olarak erken Cumhuriyet döneminde öne çıkan düşünce eğilimlerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız eğer başlayalım. Osmanlı'nın ideal düzeniyle ilgili ilk sarsıntılar on altıncı yüzyılda o sıralar hızla bir dünya sistemi olmaya doğru evrilen Batı kapitalizminin Osmanlı'nın mali düzenini sarsmasıyla yaşandı. on altıncı yüzyılın ikinci yarısından itibaren hem iç hem dış kökenli askeri, siyasi ve iktisadi gelişmeler bir araya gelince Osmanlı maliyesi için yüzyıllar sürecek bunalımlar dönemi başlamış oldu. Mali bunalımın ve on altıncı yüzyılın ikinci yarısında ağırlığını ortaya koyan diğer gelişmelerin ekonomi üzerindeki en önemli sonucuysa tımar düzeninin çözülmesi oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesinin kaba hatlarıyla durması, Osmanlı'nın doğuyu temsil etme yeteneğinin hızla kaybolmasına yol açtı. Osmanlı ise karşı karşıya kaldığı bu tehlikenin farkına ancak on yedinci yüzyılda ard arda gelen askeri yenilgiler sonucu varabildi. Tanzimat'tan bu yana devletin temel politikası olan batılılaşma ise ilk kez on sekizinci yüzyılda yenileşme gereği olarak dile getirilmeye başlandı. Yenilik ve yenileşme çabalarına damgasını vuracak en temel siyasal kaygı devletin nasıl kurtarılacağı sorunsalıydı. Bu problemi ortadan kaldırmak içinse Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük gibi çeşitli politikalar öne sürüldü. Fakat devletin varlığının devamı ve kurtuluşu için önerilen bu politikalar ve bunlar aracılığıyla yürütülmeye çalışılan modernleşme çabaları devleti kurtarmak yerine imparatorluğun batırılmasıyla sonuçlandı. Tüm bunlar sonucunda Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra başlayan işgaller ve buna karşı gösterilen ulusal direniş yeni bir devletin temellerini müjdeledi. Artık saltanatın kaldırılmasıyla yeni devlet apaçık ortaya çıktı. Ankara'nın başkent olmasına karar veren Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan etti ve Mustafa Kemal Paşa'yı Cumhurbaşkanı seçti. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte de halifeliği kaldırmaya karar verdi. Ardından da yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte yeni anayasayı kabul etti. Böylece yasama gücünün bölünmez halk egemenliğinin tek temsilcisi olduğu bir cumhuriyet yönetimi kurulmuş ve bir cumhuriyet devletinin kurulması işi tamamlanmış oldu. Artık Türkiye uzun yıllardan sonra politik ve ekonomik bağımsızlığın temel koşullarına sahip oldu.
Cumhuriyetin kurulmasından sonra Batı karşısında nasıl bir tutum alınacağı erken Cumhuriyet döneminde dikkat çekici bir konu olmuştur. Bu doğrultuda da çeşitli düşünce eğilimleri öne sürülmüştür. Bu düşünce eğilimlerinin en önde gelenlerinden biri Mavi Anadoluculuktur. Bu akımın önde gelen figürleri arasında Halikarnas Balıkçısı, Azra Erhat ve Sebahattin Eyüboğlu bulunuyordu. Ayrıca Bedri Rahmi Eyüboğlu, Adalet Cimcoz, Melih Cevdet Anday, Vedat Günyol, Orhan Bruyan, Mine Urgan, Nurullah Ataç gibi birçok kişi de bu gruba dahil isimler arasında yer aldı. Mavi Anadoluculuk esasen batıdan daha batılı olma iddiasının fikri ve akademik düzeyde taşıyıcısı olmuş bir akımdır. Temel olarak iki ana önermeyi ve bu önermeler etrafında çeşitlenen bir dizi düşünceyi ileri sürer. Bunlardan ilki, Türklerin kökenlerinin ve Anadolu uygarlıkları arasında olan Hitit, Frig, Lidya, Likya, Troya, Pers, İyon, Bizans, Selçuklu ve Osmanlıların birbirleriyle kaynaşan uygarlıklar olduğu önermesidir. Diğer önerme ise bununla bağlantılı olan hümanizm fikriydi. Dönemin bir diğer düşünce eğilimi milliyetçilik üzerineydi. Türk milliyetçiliği farklı sosyal dinamikler ve farklı tür milliyetçilik ve ulus tasarımıyla şekillenmiş bir biçimde ortaya çıkmıştı. Esasen Türk milliyetçiliği, Türk halkını ulusal, etnik veya dilsel bir grup olarak destekleyen ve yücelten siyasi bir ideolojidir. Hatta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ideolojisi, Altı Ok'un temel direği olarak anılan temel ilkenin milliyetçilik ilkesi olduğu da söylenebilir. Türkiye'de Almanya'daki gibi devletini arayan bir millet değil, aksine milletini arayan bir devletten söz etmek daha anlamlıdır. Hal böyleyken de milliyetçilik, devlet eliyle ikame edilen bir olgu olarak Atatürk milliyetçiliği şeklinde karşımıza çıkar. Atatürk milliyetçiliğini, Atatürk'ün görüşlerini temel alan, moderniteyi amaç edinen ama bunun yanında kendine özgü yanları ağır basan bir ulus devlet ideolojisi olarak tarif etmek mümkündür. Anadoluculuk akımı ise milliyetçiliği bir tarih bilinci olarak ele alan bir akımdır. Bu doğrultuda Anadoluculukta Anadolu toprakları üzerinde gelişen Türk tarihi esas alınır. Bu akımı benimseyenlere göre Anadolu Türkleri farklı ve yabancı kavimlerle karışmıştır. Fakat hiçbir zaman bu karışım Türklüğü bozacak nitelikte değildir. Remzi Oğuz Arık, Hıfzı Oğuz Bekata, Nurettin Topçu, Sadi Irmak, Mehmet Kaplan, Nihat Erim, Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu, Samet Ağaoğlu, Mümtaz Turan ve Osman Turan gibi isimler Anadoluculuk akımının önemli isimlerindendir. Anadoluculuk akımı içerisinde yer alan bu isimler milliyetçi muhafazakar bir sentez ortaya koyma ve altyapı hazırlama konusunda çaba göstermişlerdir. Fakat Türk İslam sentezinin politize olarak ortaya muhafazakar bir milliyetçiliği çıkarması için İkinci Dünya Savaşı yıllarını beklemek zorunda kalmışlardır.
Yahya Kemal Beyatlı, Mehmet Akif Ersoy, Mustafa Şekip Tunç, İsmail Hakkı Baltacıoğlu ve Peyami Safa ise erken dönem muhafazakarlar arasında yer alan isimlerdir. Türkçülük düşüncesi de diğer akımlar gibi Cumhuriyet döneminde önemli bir akım olarak yer almıştır. Türkçülük esasen etnik milliyetçilik türüdür. Etnik milliyetçilikte ise bireyin kendi seçebileceği belli bir millete ait olması prensibi reddedilir. Bu nedenle birey kendi topluluğunda da kalsa ya da başka bir yere göç de etse organik olarak etnik anlamda bağlı bulunduğu topluluğun bir mensubudur. Bu tür bir milliyetçilik anlayışı ise Cumhuriyet döneminde Türkçü, Turancı fraksiyon içerisinde yer alır. Hüseyin Nihal Atsız, Reha Oğuz Türkkan ve Rıza Nursa bu düşüncenin önde gelen isimleri arasında yer alır. Evet arkadaşlar, Türk Düşünce Tarihi programımızın erken Cumhuriyet dönemi düşüncesinde ana eğilimler, temel akımlar ve portreler bölümünü burada sonlandırmış bulunuyoruz. Sonraki programımızda görüşmek üzere.